Merhaba arkadaşlar. Hepinize öncelikle geçmiş olsun. 5. sınıf bursluluk soruları matematik sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İlk sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Okunuşu 5.200.034 olan sayının okunuşu cevabımız arkadaşlar Diyarbakır'ın D'si olacak. İkinci sorumuz arkadaşlar. Rakamları farklı 7 basamaklı çift doğal sayının 10 binler basamağında ne varmış arkadaşlar? 9 varmış. 10 binler basamağında 9 yerleştirirsek sayının küçük olması için büyük basamağa büyük, küçük sayı yazmamız lazım. 1, 2, 3, 4'ü yerleştirdiğimizde bakıyoruz. 8'in yani onlar basamağına 5 yazmamız lazım. Üçüncü soru arkadaşlar bir örüntü sorusu. Baktığımızda arkadaşlar sarılar 5, 7, 9 diye gidiyor. Devam ettirirsek 11, 13, 15 diye gidecek. O zaman sarı sayısı 15. Aynı şekilde bakıyoruz mavi sayılar ise 2, 4, 6, 8 diye gidiyor. Yani çift, bunlar ikişer ritmik sayma. Baktığımızda 12 çıkıyor. O yüzden cevabımız arkadaşlar Adana'nın A'sı. Evet. Dördüncü soru arkadaşlar işlem önceliği bir ölçen bir soru. Önce üslü sayılarımızı bulalım. 5'in küpü 125 eder arkadaşlar. 10'un karesi 100 eder. 100'den 125'ten 100'ü çıkardığında 25 bölü 5 dediğimizde cevabımız Bursa'nın B'si çıkar. Evet, 6. soruya baktığımızda arkadaşlar karenin 4 olduğunu görüyoruz. Dairenin 9 olduğunu görüyoruz. Yıldızın da 3 olduğunu görüyoruz. Toplamı 16 edecektir. Evet, yine 6. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda kare 9, üçgen 4 çıkıyor arkadaşlar. Buradaki karenin 9 olmasının sebebi arkadaşlar mümkün olan büyük sayı dediği için ya yukarıdaki sayıyı ne yaparız arkadaşlar? 5000'e yuvarladığımızda karenin normalde ne olması lazım? 5 ve 5'ten büyük olması lazım. O yüzden 9 seçeriz. O da 5000 olur yaklaşık değerim. Alttaki değerini de ne alırız? 1000'e yuvarlamamız lazım. Oradaki en büyük değerin 4 olması lazım. Toplamı 13 çıkar. Evet, 7. soru. Bize arkadaşlar üçgenin, dairenin ve karenin toplamını istiyor. Üçgenimiz 8, dairemiz 4, karemiz de 5, toplamı 17'dir arkadaşlar. Cevdet arkadaşlar zeytinyağı sorusunu soruyor. Arkadaşlar burada 356'yı 18'e böldüğümüzde cevap 19 çıkar ama artan 14 litre içinde bir kap kullanacağından cevabımız 20 çıkacaktır. 9. soru arkadaşlar bize işlemin sonucunu soruyor. Bakın biz işlemi çarptığımızda 6944 buluyoruz. Yuvarlanmış hali ise 120 ile 60'ın çarpımı 7200 çıkarttığımızda 256 buluruz cevabımız adına. 10. soru arkadaşlar bize diyor ki arkadaşlar üslü ifadenin arasındaki fark en azdır diyor. Evet, en fazla diyor. En fazla dediğimizde arkadaşlar tabanı 8 kuvveti 3, tabanı 6 kuvveti 2 alırız. Burada da ne çıkar arkadaşlar? 512'den 36'yı çıkarırsak 476 olur. Evet, 11. soru arkadaşlar uzunluğu 78 santim olması için ve arasındaki farkın 6 olması için 42'ye 36 seçeriz. Bakın küçük parça 3 eşit parçaya bölmüş, 36'nın da 3'te 1'i 12'dir. 12. soru arkadaşlar. Bakın 115'ten biz ne yapacağız? 27'yi çıkartacağız. 88. Her biri de 6 kilogram olduğu için 88'de de 6 çarpı 528 bulacağız.
13. soruya baktığımızda arkadaşlar üçgeni 3, yıldızı da 11 buluruz. Biz de toplamı istiyor. 14 edecektir. Evet, kolay bir soru arkadaşlar. Sıralama hangisi doğrudur? Cevabımız arkadaşlar Adana olacaktır. Evet, 15. soru bence güzel sorulardan bir tanesi. Bakıyoruz arkadaşlar. Kesilme boyutundan kalan boyutunu bulduğumuzda plastik borudan 49 santim, çünkü 21 santim kesilecek. Demir borudansa arkadaşlar 70'in 5'te 2'si ne eder? 28 eder. 48 70'ten çıkartırsak 42 santim kalır. Bakın diyor ki demir boru 12 santim içeride kaldığında 30 santim. Zaten mavi boruda 49 santim, toplamı 79 santim edecektir. 16 soru arkadaşlar. Güzel bir soru. Arkadaşlar baktığımızda A şıkkı 10 tam 2'de 1 eder. Bakın 11 santimden kısa. B şıkkı 11 tam 3'te 1, 11'den uzun, 12'den kısa. Evet, 12. soruda arkadaşlar burada bakıyoruz 14 direkt 49'un katı değil, olamıyor. O yüzden ne yapacağız? Önce sadeleştireceğiz. İkisi de 2'ye bölünür. 3 bölü 7 olur. Bakın 49 7'nin 7 katı, o zaman 3'ün 7 katı 21 olacaktır. Evet, 18. soru. 5'te 3'ü 420 olan sayı aslında nedir arkadaşlar? 700'dür. 700'ün 4'te 7'de 4'ü de 400 edecektir. 19. soru arkadaşlar. Önce ne yapmamız lazım? Payda işlememiz lazım. 15'i 5'e genişleteceğiz. 3 bölü 5'i 5'e genişleteceğiz. 3 3'e genişleteceğiz. 3 kere 3 9, 4 daha 14 daha ne eder? 23, paydamız da 15 olacak. Cevabımız Diyarbakır. Evet. 20. sorumuz arkadaşlar. K'mız 2 bölü 3, L'nin de 8 bölü 9 olduğunu görürüz. 8 bölü 9'dan 2 bölü 3 çıkartmak için ne yapmamızı 3 ile genişletmemiz lazım. Cevabımız 2 bölü 9 çıkacaktır. Evet, 21. soru arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Payda işleyeceğiz. Gerekli işlemler yaptığımız arkadaşlar cevabımız Ceyhan'ın C'si çıkacaktır. 20 soru yine güzel bir soru arkadaşlar. Önce iki kitabı kalınlığını toplayacağız. 7 tam 5'te 4. C kitabımızı ise arkadaşlar 5 tam 8'de 5. Bunları çıkarttığımızda cevabımız Ceyhan'ın C'si. Evet, 23. soru kolay bir soru arkadaşlar. Cevabımız Diyarbakır'ın D'si. Evet, 21. sorusu arkadaşlar yine güzel bir soru diyebilirim. Ne yapacağız? 10 metreden önce ne kadar birbirlerine yakın gelmişler onları çıkartacağız. Bunların birbirine yakınlaşması arkadaşlar 7 tam 10'da 7, 10 tamdan çıkartırsak da cevabımız 23 bölü 10 çıkıyor. O da 2 tam 10'da 3 demektir. Ve 25. soruda arkadaşlar 21 tane çiftli yani 42 tane pembe var. Toplam 100 tane olduğu için cevabımız %42 olacaktır. Başarılar diliyorum sizlere. Kanalıma destek olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız.